Hunlar, göçebe bir halktı. Çin'in kuzeyinde yaşıyorlardı ve at, koyun gibi hayvanlar besliyorlardı. Bozkırlar, hayvanlarını otlatmak için geniş otlaklar sunuyordu. Yüzyıllar boyunca mevsimlerle birlikte hareket eden göçebe bir yaşam sürdüler. Hunlar, hayvancılık ve savaşta at kullanan yetenekli atlılardı. Atlı becerileri onları güçlü kıldı ve yüzyıllar boyunca Çin yerleşimlerine baskınlar düzenlediler. Savaşan devletler dönemi Çin'i zayıflattı ve Hunlar bu kaostan yararlandı. Tek bir liderin altında birleştiler ve bu, Hun İmparatorluğu'nun başlangıcını işaret etti. İlk Hun liderleri gizemlerini hala koruyor. Mete Han, M iki yüz dokuzda lider oldu. Hunları güçlü bir imparatorluğa dönüştüren acımasız ve hırslı bir hükümdardı. Gücünü merkezileştirdi ve güçlü bir ordu kurdu. Mete Han, komşu kabileleri fethederek imparatorluğunu genişletti. Doğuda Doğu Huları ve batıda Yueşileri yendi. İmparatorluğu, günümüz Moğolistan'ından Orta Asya'ya kadar uzanıyordu. Mete Han, Çin'deki Han Hanedanlığı'na meydan okudu, onlara karşı birçok zafer kazandı ve Han Hanedanlığı'nı haraç ödemeye zorladı. Bu durum birkaç on yıl sürdü. Hunlar, süvari savaşının ustalarıydı. At sırtında savaşan yetenekli biniciler ve okçulardı. Savaş alanında onları zorlu bir güç haline getiren hızla hareket edebiliyor ve hassas bir şekilde vurabiliyorlardı. Hunlar, ağaç, kemik ve sinirden yapılmış kompozit yaylar kullandılar. Bu güçlü ve isabetli yaylar, savaşta ölümcül bir şekilde kullanılan okları uzun mesafelere fırlatabiliyordu. Hunlar ayrıca düşmanları pusuya düşürmek için sahte geri çekilmeler kullanarak aldatma ustalarıydı. Düşmanlarını taciz etmek için vurkaç taktikleri kullandılar ve bu da onları açık savaşta yenmeyi zorlaştırdı. Hun İmparatorluğu iki yüz yıldan fazla sürdü ve Orta Asya üzerinde kalıcı bir etki bıraktı. Daha sonraki Türk ve Moğol İmparatorlukları da dahil olmak üzere göçebe imparatorluklarının gelişimini etkiledi. Hunlar Çin tarihinde önemli bir rol oynadılar. Çünkü baskınları Han Hanedanlığı'nı kuzey sınırlarını korumak için Çin Seddi'ni inşa etmeye zorladı. Hunlar ayrıca Çin askeri taktiklerini ve diplomasisini de etkiledi. Onlar sadece savaşçı olmaktan çok daha fazlasıydı. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan, İpek Yolu boyunca kültürel alışverişi kolaylaştıran yetenekli zanaatkarlar ve tüccarlardı. Mirasları bugün hala tarihçileri büyülemeye devam ediyor.